Güral Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı İsmet Güral iftar yemeği düzenledi. İsmet Güral'ın ev sahipliği yaptığı iftar yemeğine Vali Musa Işın, AK Parti Kütahya Milletvekili İsmail Çağlar Bayırcı, MHP Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, Saadet Partisi Milletvekili Fazıl Kasap, AK Parti Kütahya Belediye Başkan Adayı Kamil Saraçoğlu, Kütahya eski Milletvekilleri İshak Gazel, Mehmet Korkmaz, siyasi partilerin il başkanları, Dumlupınar Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Süleyman Kızıltoprak, Kütahya eski Valisi Şerif Yılmaz, daire müdürleri, sivil toplum kuruluşlarının başkanları ile İsmet Güral'ın dost ve arkadaşları katıldı. Yemekte İsmet Güral yaptığı konuşmada ben hatırlamıyorum. İlk kez Ramazan ile birlikte yerel seçime gidilecek, yapılacak olan yerel seçim Kütahya'mıza hayırlı olmasını diliyorum dedi. Hayatın çok kısa olduğuna değinen İsmet Güral, birlik ve beraberlik vurgusu yaparak hayatı pek çok şekilde tarif etmek mümkün. Ben hayat içi su dolu çatlak bir tepsiye benzetirim. O çatlaktan akıp giden hayatımızı güzelce yaşamak için en önemli mesele dostlarla beraber olmak, anılarımızı sevdiklerimizle biriktirmek, onlarla paylaşmak. Her şey dostlarla beraber güzel oluyor. Hepimiz birbirimizi sevip saygı duyduğumuz zaman yılları devirebiliyoruz dedim. Herkesten bir ricası olduğunu dile getiren Güral, biz dostlarımızla hep söyleriz, birbirimize çok vakit ayıramıyoruz diye. Siz bunu yapmayın. Yüz yüze olmasa bile telefonla sevdiklerimizin halini hatırını sormak, gönül almak, hatır yapmak çok önemli diye konuştu.
Değerli dostlar, bu ayın bu ulviyetini hepimiz biliyoruz, hepimiz hakimiz özelliğine. Fakat bu ayımızın bildiğimiz özelliklerin yanında bence çok gerçi hepimiz biliyoruz da özel bir anlamı daha var. Dostları bir araya getiriyor ve dost olmamızı teşvik ediyor diye düşünüyorum. Ben buradaki bulunan arkadaşlarımızın çok önemli bölümünü biliyorum. Bu arkadaşlar zaman zaman konuştuğumuz zaman derler ki iyi ki böyle bir beraberlik oluyor da birbirimizi görüyoruz, bir vesile oluyor. Çünkü bu hayatın mücadelesi içerisinde birbirimize yeteri kadar zaman ayırmıyoruz, ayıramıyoruz. Bu cümleden olarak da benim rahmetli babamın bana bir nasihati, tavsiyesi vardı. Ben kısaca onu da sizlerle paylaşıp konuşmamı bitirmek istiyorum. Bana dedi ki, oğlum dost olmak zordur ama daha da zoru dostluğu muhafaza etmektir. Çünkü o dostluğu muhafaza etmek bir emek ister, gayret ister, bir nadide çiçeğe bakmak gibi bir ilgi alaka ister. Onun için de Dostlarına mutlaka değer ver, zaman ayır, kıymet ver. Şunu aklından hiç çıkartma. Kullanılmayan yol zaman içerisinde o yol kuşlar gelir, böcekler gelir, çalılarla kaplanır, girilemez o yollardan dedi. Onun için bunu da ben hep aklımda tutup dostlarımıza olabildiğim kadar ilgili ve alakalı, saygılı olmayı gayret ediyorum.